Selamlar, ben Bıcır Manyak. Ee, bir önceki videoda e, Eser Kasap hakkında beş garip teoriye bakmıştık. Bugün de Five Nights at Freddy's serisinde fanların uydurduğu, doğru bilinen, aşırı saçma, bazıları çok mantıklı, bazıları da çok saçma olan doğru bilinen yanlışlara bakıyoruz işte. Elimdeki kağıtta birçok şey yazılı, yani çok kısa yazılı da. Neyse. E, Pinkman diye birisini uydurmuşlar. Şimdi Pinkman'ı açıklamak istiyorum. E, Pinkman F NAF'ın ilk başlarında e, bir renk sorunu ile oluşmuş bir şey. Renk sorunu. Aslında Purple Guy ile Pinkman aynı kişi. Bu kadar. Ya bunun E D videosunu izledik. Fark ettiyseniz bunlar beş altı yıl kadar önceki videolar. Eskiden F NAF'ın hikayesi tam olarak belli edilmemişti. Belli değildi. <coughs> Önce sadece iki tane oyun çıkardığınızda hikaye böyle. Üçüncü, dördüncü, beşinci, beş böyle fazla fazla gidiyor. Ancak hikaye daha var. Daha çok var. Ya Pinkman aslında tamamen uydurulmuş bir şey. Ve renk sorunundan. Neyse, ikinciye bakalım. Ağlayan çocuk Shadow Freddy. Arkadaşlar, birçok fan kitlesi şunu diyor. Even Junior restoranında Shadow Freddy oluyor. Şimdi bize ne deniyordu? Shadow Freddy ve Shadow Bonnie ölen çocukların kötülüklerinin birleşimi. Evet, bunlar onlar. E nasıl Junior Restaurant'da Shadow Freddy olabiliyor? Siz manyak mısınız arkadaşım ya? Fredbear tarafından gidiyor kafası. Sonra beş gün koma kalıyor ve F NAF dört yaşında orada. Anladınız mı? Bu kadar basit. Üçüncü. Michael Afton Springtrap. Şimdi ilk önce Five Nights at Freddy's beşten başlamak istiyorum. Five Nights at Freddy's beşin Sister Location sonunda Mike babasını, yani Springtrap şunu diyordu. Yani Pearl, yani William'a. Baba, beni sen sandılar. Çünkü sana çok benziyorum diye. Yani örneğin birisi iş adamı. Siz de ne bileyim futbolcusunuz. Sırf ona benziyorsunuz diye siz de mi iş adamı olmak zorundasınız? Hayır, değilsiniz. Ya nasıl da benziyor diye Springtrap oluyor. Hayır. Eşit Springtrap eşittir Purple Guy.
Ben daha ne yaptım? Mike Pinkman. Arkadaşlar daha ben de geç. Golden Freddy Puppet'ın anası, annesi. Tekrar okuyorum. Golden Freddy Puppet'ın annesi. Size bir şey söyleyeceğim. Bunu kesinlikle Tuko'nun bir arkadaşı yaptı. Ona eminim. Neyse. Arkadaşlar çok yani ebesinin diyeceğim ama yok. Ya kaçıcı siz ne oyuncusun? Büyük ihtimal kaçıcı vurdu. Çünkü toksik falan böyle bir şey ya. Yuh amık. Hayır. Ağlayan çocuk Nightmare. Şimdi bu konuyu biraz konuşalım. Bu tamamen kanıtlanmış bir şey diyebiliyorum. Şimdi biz ne dedik? Fredbear Pizza restoranında ağlayan çocuğumuz kafası tarafından eziliyor ve hastaneye kalıyor ve beş gün koma geçiriyor. İşte o beş günün komasında bizim Five Nights at Freddy's dörtte yaşadığımız olaylar gerçekleşiyor. Orada ne vardı? Nightmare vardı. İki taraftan da gelebiliyordu. Çok sıkıntı bir karakterdi. Hatta o yüzden Five Nights at Freddy's dördü de <laughs> bırakmıştım. Neyse. Benim de en sevdiğim karakterlerden biri ve en gıcık olduğum karakterlerden biri olan Nightmare. Arkamda. Şimdi. Hayır değil. Çünkü örneğin siz kabusunuzda ne bileyim Jennifer Lopez'i görüyorsunuz. Ya o zaman siz Jennifer Lopez misiniz? Ben de fena sandım. Ağlayan çocuğun gerçek ismi. Şimdi ağlayan çocuk hakkında dört tane farklı isim var. Norman, Chris, Mike ve Evan. Şimdi ilk önce Norman'la başlayacağım. Norman gerçek yeri hiçbir şekilde fanların uydurduğu bir isim. Geçelim. Chris. Chris, Chris aslında The Lion King'de olan Chris Efton adındaki bir hayvandan mı neydi o? Neyse. O yüzden FNAF fan kitlesinin o Disney yapımından aldığı bir isim tarafından uydurulmuştur. Diye. Mike Afton. Ya, ya zaten Michael adında bir oğlunuz var. Bir de diğer adını Mike koyarsanız <coughs> bu ne saçma bir şey ya. Hayır. Kanıtlanmış bir şey değil. Gerçekten değil. Toxic fan ya da gerçekçiler tarafından uydurulmuş bir şey. Evan. Evan aralarında en tutarlısı bu arada fark ettiyseniz. Çünkü ne diyordu Survival Logbook'ta? Bir sayfada gizlenmiş bir isim vardı. Ve o da ağlayan çocuğun adı diye geçiyor.
Şifreyi buldum. Even. Even. Şimdi neden Even olabilir? Yani orlu olması, yani kanıtlanmış bir şey değil. Çünkü kitapla oyun evreni farklı evrenler. O yüzden insan kafasını birazcık karıştırıyor. Neyse. Ee, bir diğerine bakıyorum da. What? Ah fa, ah kaçıcılar, kaçıcılar. Hmm. Kafa atacağım ya. Şu diyor. Even ne benim ne, Chris ya ne Chris ya? Aklımda oldu. Crying Chill ve Elizabeth Baby tarafından, ikisi de Baby tarafından düşmüştü. Şimdi ee, daha da bir şekilde bunu konuşayım. Şimdi Five Nights at Freddy's dörtte bu kabustan yaşamı olan sadece o beş günlük koma değil. Fredbear'ın şu göbek tarafına bir yarık göreceksiniz. Bu yarığın sebebi ne? Five Nights at Freddy's'teki Baby'nin dondurma oyunu. İstersen görüntü vermeyeceğim, korkunç olduğu için. Baby dondurmayı getiriyor. Elizabeth tam dondurmayı karnından Scooper çıkıyor ve alıyor. Ama bundan önce Baby'nin gözü maviydi. Bundan sonra Elizabeth'in gözü gö yeşil. O yeşil renk olan Baby'nin gözü, yani Baby eşittir Elizabeth. Anladınız mı? Şimdi güzel bir konuya geldik. Okudum ve bana çok saçma bir şey geldi. Sakin sakin anlatacağım. Ve bu büyük ihtimal saçma falan da değil. Doğru olma olasılığı da cidden çok çok büyük, doksan beş olasılığında. Bunu bir fan mı söyledi ya da bir FNAF uzmanı mı söyledi, hiçbir şekilde, ya da Scott mu söyledi, hiçbir fikrim yok. <coughs> Even yani Crying Child, yani ağlayan çocuk, Elizabeth'in ölümünü gözlerinin önünde gördü. Bu büyük ihtimal doğru bir şey. Çünkü ben yani Fredbear'ın gözünün şurada büyük bir yarık var. Yarıkın sebebi de Elizabeth olabilir. Yani büyük ihtimal Elizabeth. Yani mantıklı aslında. Hem de bayağı mantıklı. Cidden mantıklı.
Bir diğerine geçiyorum. Golden Freddy kız. Şimdi ee, konu birazcık Five Nights at Freddy'sin toksit olan, yani eski toksitçilerden olan, yani bu konuda gaçacı hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim çünkü gaçacılarla ilgili hiçbir şey yok. Şu. Neden kız? Çünkü birinci olarak Five Nights at Freddy's oyunlarında hatırlamaman oyun oldu. beş tane mezar gözüküyor. Bunlar Freddy, Bonnie, Chica, Foxy ve Golden Freddy'nin içindeki ruhlar. Dördünün yani Foxy, ya okumayacağım adlarını ya. Ben biliyorsunuz Golden Freddy'nin bütün hepsi mezarı gözüküyor. Ancak Golden Freddy'nin mezarı gözükmüyor. Orası her tarafından kapatılmış. Yani bir mezarda iki tane ismin olması çok saçma değil mi? Belki Cassidy. Belki Cassidy. Ancak <coughs> iki tane ruhtan bahsediyor burada. İki tane ruh var. Evan ve Cassidy. Bu kadar. Tamam. Sakin. İki, iki cinsiyeti bu. Erkek, kız. İşte birinci oyundaki e, ismi hassasını o yüzden. Şimdi anlatacağım şey bana nedense çok komik geldi. Hiçbir şekilde bilmiyorum ancak bu bayağı mantıklı bir şey. Scratch Trap, Springtrap değil. Şimdi bunun neden olduğunu size açıklamak istiyorum. Aslında insanlar farklı kostümler olduğu için. Evet, bildiğiniz farklı kostümler. Anlatacağım. Hani üçüncü oyunda Mike, bildiğimiz Michael, babasının ölü halini görünce direkt dükkanı yakıyor. William da bayağı her tarafı korkmuş. O yüzden kendine yedek parça bulması lazım. O yüzden birçok kısmını değiştirip kendine yeni, yeni bir kostüm bulup kostümün parçalarını çıkartıp yapmış. Ennard William Afton. Ennard ne? Bütün robotların birleşimi. Ve Ennard'ın hangi ruh olduğu hakkında hiçbir şekilde bilgi yok. Sadece her şeyin birleşimi. Bütün, fa bütün fantom robotların birleşimi. O yüzden hiçbir belli değil.
Tamam. Bu son teorimizi okumak da istemiyorum. Kısacası Five Nights at Freddy's aşkı var adında. Evet, bu gacıcılar için güzel bir prim. Ancak Five Nights at Freddy's <coughs> herhangi bir aşk yok. Hiçbir şekilde. Şimdi herkes beni aşkına hani Şafaksı bilmem ne yanmayın. Yok. Yok. Şimdi en torana Glitchtrap ve Bonnie. Hayır. Şimdi Glitchtrap kim? Bununla birisi bana sordu. Allah razı olsun çöp adam. Bana dedi o gün Efe. Ya şu Glitchtrap ne ya? Ben de şimdi size anlatacağım. Glitchtrap aslında William Afton'ın siber kopyası. Yani geri kalanında Tuana sen kendini anlat artık. Yani ben biraz daha kaldırmak istemiyorum. Geri kalanı Tuana anlatsın. Ben dayanamayacağım. Böyle cringe'lik görmedim hayatımda. Geri kalanı Tuana anlatsın. Benim ellerim titriyor.